Sayın Vekilim, kalabalık ve emektar bir topluluk içerisindeydiniz. Duygularınızı alabilir miyiz efendim?
Çok teşekkür ediyorum. Biz bugün Ankara Mobilyacılar Oda Başkanımız Sayın Hüseyin Taklacı Beyefendi'nin ve yönetiminin misafiri olarak buraya geldik. Tabii gerçekten emektar insanların arasında bulunmak, bu mübarek günde onların sofrasında birlikte iftar yapmak bizim için dünyalık adına en büyük şereflerden bir tanesi. Çünkü bu insanlar gerçekten geçimleri için alınlarından ter dökerek göz nuruyla insanlarımıza hizmet eden, samimi, gayretli, çalışkan insanlar. Dolayısıyla her zaman esnaflarımıza karşı saygıyla, sevgiyle, muhabbetle yaklaşıyoruz. Bu mübarek ayın bolluğu, bereketi, rahmeti, merhameti bütün insanlarımızı kucaklar ve inşallah ülkemize ve bütün insanlığa, bütün İslam alemine, dünyaya huzura, birliğe, dirliğe, güzelliklere vesile olur. Tabii biliyorsunuz birçok Türkiye'nin ve dünyanın başında çeşitli felaketler, sıkıntılar, zor günler var ama bunların üstesinden Allah'ın izniyle büyük Türk milleti, güçlü Türk milleti, devletimiz aşacaktır. Bu sıkıntıları hep birlikte aşacağız. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun.